Merhaba, ben Enes. Bu videoda 2 yıldır aktif olarak kullandığım Harman Kardon'un Onxy Studio 6 Bluetooth hoparlörünün incelemesiyle birlikteyiz. Aslına bakarsanız bir incelemeden ziyade uzun kullanım deneyim videosu olacak. Daha önce kanalımda çok fazla Bluetooth hoparlör incelemesi yaptım. Daha uygun fiyatlı bir Bluetooth hoparlör bakıyorsanız eğer mutlaka bu videoma bir göz atın. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videomuza başlayalım. Harman Kardon markası bildiğiniz gibi Samsung firması tarafından satın alındı. ABD merkezli bir firma, ev ve arabada ses ekipmanları konusunda uzman bir marka. Tasarım açısından normal Bluetooth hoparlörlere göre oldukça ilginç bir tasarım mevcut. Görebildiğiniz gibi böyle çanta gibi tutuyorsunuz. Hani burada eleştireceğim bir noktası açısından 2 yıllık kullanım sonrasında gördüğünüz gibi çok narin bir dış yapısı olduğunu söyleyebilirim. Yani bu 2 yıllık süre içerisinde dışarıya çok fazla çıkarmamamıza rağmen ev içerisinde böyle bir çizilme oldu. Yine şöyle şu kısımlarda görebildiğiniz gibi çizikler mevcut. Yani dış kısmı darbelere karşı oldukça hassas, aşırı hor kullanılmamasına rağmen şöyle görebildiğiniz gibi bazı deformasyonlara uğradı. Yani 2 yıllık süre içerisinde normal gibi gözükse de biraz daha kollamakta fayda var. Yeni modellerinde de dış malzemesi aynı olduğu için yani buna dikkat etmekte fayda var. Şöyle alt kısmında kauçuk ayak oldukça işe yarıyor. Şöyle giriş çıkışlarına baktığımızda burada bir AUX girişimiz, burada bir güç adaptörü giriş, burada da micro SD giriş görüyorsunuz. Buradan yazılım güncellemesi yapabiliyorsunuz. Yine bir sorun olduğunda üzerine servis olarak böyle bir yazıda yazmışlar. Hoparlörün iç kısmında bir adet tweeter, bir adet de büyük bir subwoofer mevcut. Bu hoparlör mono bir hoparlör, yani stereo bir ses deneyimi vermiyor. Ancak iki tanesinden yan yana aldığınız zaman o şekilde stereo olarak da kullanabiliyorsunuz. Teknik özelliklerini bir aradan çıkartalım. Ondan sonra kullanım deneyimine hızlı bir şekilde geçelim. Fabrika verilerinde 8 saat boyunca bataryasının gittiği belirtilmiş. Ancak burada batarya performansı açısından bu 8 saati alamıyorsunuz. Eğer son ses seviyesinde müzik dinlerseniz yaklaşık olarak 3-4 saatte bataryası bitiyor. Yani %70 ile %60 seviyelerinde dinlediğiniz zaman yani bir 5 saate yakın süre elde edebiliyorsunuz. Ancak ben hani batarya performansı açısından çok beğenmediğimi söyleyebilirim. Yine Bluetooth 4.2 ile birlikte geliyor. Özellikle film izlerken herhangi bir şekilde bir senkron problemi yaşamadım bu 2 yıl içerisinde ki epey de film izledim bu Bluetooth hoparlör üzerinden. Yine suya karşı dayanıklılık seviyesi IPX7, yani dışarıda kullanım için uygun denebilir. Ağırlık olarak gerçekten ağır bir cihaz. Sürekli yanınızda taşımak için değil, özellikle aracınız varsa araçta taşımak daha uygun oluyor. Ve ekstra taşırken de ben çoğunlukla kalın bir beze sararak taşıdım. O taşıdığım zamanlarda bile yine de bu kenarındaki deformasyonlar gerçekleşti maalesef. Evet, bu cihazın en önemli noktası ses performansı kısmına geldiğimiz zaman hoparlörün 50 wattlık bir ses çıkış gücü bulunuyor. Ekstra olarak bu hoparlör hem batarya üzerinden hem de priz üzerinden çalışabiliyor. Priz üzerinden çalıştırdığınız zaman %25'lik sesi biraz daha artıyor. Ben çoğunlukla batarya üzerinden kullandım. Özellikle fişli kullandığınız zaman gerçekten son ses seviyesi ciddi manada artıyor. Zaten ev içerisi içinde son ses seviyesi fazlasıyla yüksek diyebilirim. Özellikle bu hoparlörün ilk olarak dinlediğiniz zaman böyle bas notalarının biraz daha önde olduğunu hissediyorsunuz. Böyle hafif bir koyu gibi bir ses karakteri bulunsa da tizler, midler çok net bir şekilde hissediliyor. Yani müzikteki dengeyi ve tüm enstrümanları net bir şekilde hissedebiliyorsunuz.
Bas performansı açısından yani gerçekten camları titretebilecek seviyede bir bas performansı mevcut.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song.
Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out.
Dinlediğiniz gibi ses performansı konusunda hani bunlar bir miktar ses yüksekliği açısından rakip olsa da hani bu sesteki zenginlik, basın tokluğu ve doygunluğu açısından direkt farkını hissettiriyor. Yani cihazı kullanırken de eve gelen misafirleri de net bir şekilde dikkatini çekti bu cihaz. Yani sesin ne kadar kaliteli ve zengin geldiğini bas performansı olarak da normal bir kullanıcı bile standart bir Bluetooth hoparlöre göre bu farkı net bir şekilde hissedebiliyor. Yani müzikten hiç anlamam diyen kişiler de hoparlörü denediği zaman etkileniyorlar. Özellikle bu Bluetooth hoparlör düşük frekanstaki sesleri, yani midleri ve yüksek sesleri de muazzam bir şekilde verebiliyor. Normal dinlediğiniz müziklerden daha farklı, daha derin baslar, daha farklı enstrümanlar duyabiliyorsunuz. SBC ses kodek desteğini destekliyor. Yani bir LDAC, aptX veya AAC ses kodek desteğini desteklemese de aslına bakarsanız bu ses kodekleri bazı firmalarda çok fazla önemini yitiriyor. Çünkü bu firmalar ses konusuna özel bir Ar-Ge yaptığı için, yani ses konusunda kendini geliştirmiş firmalar. Yani bunun SBC kodek desteği örneğin diyelim normal bir markanın aptX veya LDAC kodeğinden çok daha kaliteli bir ses deneyimi sunuyor. Burada kodek desteğine çok fazla takılmamak gerektiğini düşünüyorum. Yine sade müzik için değil, film için de gayet keyifli bir deneyim sunuyor. Özellikle bas notaları da bir miktar daha önde olduğu için film izlerken daha etkili bir şekilde filmdeki tonlamaları hissedebiliyorsunuz.
Hoparlörün mono olduğunu belirtmiştim. Yani yakından dinlediğiniz zaman sesin tek kaynaktan geldiğini hissediyorsunuz. Ancak biraz daha böyle 2-3 adım daha uzaklaştığınız zaman sesi iyi bir şekilde etrafa yayıyor. Hani ben mono olmasının çok fazla bir dezavantajını hissetmedim kullanırken. Ben ne kadar anlatsam da hoparlörü mutlaka almadan önce Media Market gibi deneyebildiğiniz bir mağazaya gidip denemenizde fayda var. Ben Aura 3 modeli ve Go Play modeli ile kıyaslayarak almıştım 2 yıl önce. Hatta burada Go Play modeli stereo bir ses deneyimi sunuyordu. Ancak ben bu modelin mono olmasına karşın ses performansını daha fazla beğendim ve bu modeli tercih etmiştim. Bu model 6. model, 7 ve 8. modelleri de çıktı. Hatta 8. model video yayınladığım tarih itibariyle 1-2 ay içerisinde çıktı. Daha yeni bir model. Ancak burada eski bir model gibi de düşünmeyin. Go Play modeli gerçekten daha da eski bir model ancak halen daha tercih ediliyor. Hani o Go Play modelinde batarya ile alakalı bazı problemler okuduğum için o modeli almamıştım. Burada cihazın beğenmediğim noktalarına da değinmek istiyorum. Bu cihazda maalesef herhangi bir uygulama desteği mevcut değil. Burada yeni çıkan 8. modelde veya 7. modelde de bir uygulama desteği yok. Yani bu gerçekten negatif bir durum. Yani en azından equalizer ayarını yapabildiğimiz bir uygulaması olmasını çok isterdim. Diğer modellerin şöyle kısaca bir teknik özelliklerini de kıyasladığımız zaman görebildiğiniz gibi 7. modelde yine bunun gibi Bluetooth 4.2 ile birlikte geliyor. 8. model Bluetooth 5.2'ye güncellenmiş artık. 8. modelde bir mikrofon eklemişler. Çok kullanışlı bir özellik olmuyor Bluetooth hoparlörlerde genel olarak. 7. modelde ve 8. modelde de yine batarya performansı aynı kalmış. Yine burada en azından 8 saatin üzerinde bir 12 saat veya 16 saat sürelerini görseydik gerçekten çok iyi olurdu. Aslına bakarsanız bu Harman Kardon markası 1. modelden beri yani çok çok ufak ufak değişiklikler yapıyor. Apple'ın iPhone'larda olduğu gibi çok üst seviye bir cihaz olduğu için ve çok fazla rakibi de olmadığı için yenilikleri böyle gıdım gıdım veriyor diyebilirim. Yani çok fazla bir yenilik yapılmıyor maalesef. Yani burada elinizde 6 model varsa bence 7'ye veya 8'e geçmeye değmez. Yeni bir model alacaksanız burada 8'i tercih edebilirsiniz. Yabancı kaynaklardan yaptığım araştırmalarda da 7'ye göre 8'in tizleri biraz daha yumuşak verdiği yönünde. Frekans tepkileri neredeyse benzer 7. modelle. Ben bunu aldığım zaman 7. model piyasadaydı. 7. modele göre yani yurt dışı yabancı forumları araştırdığım zaman bu 6. modeli tercih etmiştim. Şu an itibariyle çok fazla bir fiyat farkı da yok ilginç bir şekilde bu 6, 7, 8 arasında. Benim gördüğüm kadarıyla Harman Kardon'un genel olarak eskiye doğru gittikçe modelleri daha da iyileşiyor. Yani eski bir model diye de bu modelden tercih etmemezlik yapmayın derim. İkinci el fiyatlarını da kollamak lazım. Çünkü maalesef Bluetooth hoparlörün gerçekten fiyatı ciddi manada artmış. Ben aldıktan sonra neredeyse şu an 4 katı fiyatına satılıyor. Eğer elinizde bir 6 modeli varsa da böyle bir tuşlarından kullanım imkanı mevcut. Ben herhangi bir bas seviyesinde alakalı bir değişiklik veya ses seviyesinde alakalı bir değişiklik yapmadım. Yine herhangi bir yazılım güncellemesi de yapmadım. Şu an itibariyle hani bir uygulamasının olmaması, dış kısmının hassas olması, batarya performansının diğer Bluetooth hoparlörlere göre daha az olması, mikrofon mevcut değil. Yine akıllı asistan özelliği bulunmuyor. Bu arada çift cihaz desteği mevcut bu Bluetooth hoparlörde. Yani aynı anda iki cihazı birden bağlanıp otomatikman da geçiş yapabiliyorsunuz. Gönül ister bundan bir tane daha alıp gerçekten aynı anda ikisini kullandığınız zaman çok daha keyifli bir deneyim yaşayabilirsiniz. Hani bu kadar eksileri olmasına rağmen ben hani tekrar olsa alır mıydın hani fiyatı diye, kesinlikle alırdım. 2 yıl içerisinde ses konusunda herhangi bir şikayetim olmadı. Dediğim gibi mutlaka almadan önce canlı canlı dinleyebildiğiniz bir mağazaya gidip denemenizi öneririm. Diğer modellerle de karşılaştırarak karar verebilirsiniz. 6, 7 ve 8 modellerinin güncel fiyatı için de linklerini açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan güncel fiyatlarına bakabilirsiniz. Bu bir incelemeden ziyade bir deneyim videosu oldu. Siz Harman Kardon bir ürün kullandınız mı? Yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmında belirtin. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.